Şu ana kadar pek çok yabancı dizi ve film izledim ama bu şu anda bahsedeceğim dizi öyle bir dizi ki yani muhtemelen de, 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 sinema tarihimizin en güzel yabancı dizilerinden bir tanesi olabilir. Videoda spoiler var. Bunun da uyarısına geçtikten sonra diziyi anlatmaya başlayayım. Başrolümüz ve babası daha dizinin ilk sahnesinde tekne kazası geçiriyorlar ve başrolümüz babasının ölümünün ardından onun yaşaması için kendisini feda etmesinin ardından dından can kurtaran botuyla adaya sürükleniyor. Ve beş yıl boyunca ölü kabul ediliyor. Be-, o beş yıl beş yılın ardından güya beş sene boyunca o adada hayatta kalmış. Ha, ama, ama eve döndüğünde fark ediyorlar ki her yeri yara bere içinde. Başrolümüzün o adada beş sene boyunca hayat başına ne geldi, ne oldu, ne bitti hiçbir şey bil-, bilmiyoruz. İle-, ilerleyen altı sezon boyunca bunları bize aşama aşama gösteriyorlar zaten. Şimdi bunlara hepsine burada değinirdim ama videonun çok uzun olmasını istemediğimden dolayı hepsine tek tek değinmeyeceğim. O yüzden dolayı ilk sezonun olayını size kısaca anlatayım. Başrolümüzün babası ölmeden önce can kurtaran botundayken kendi kafasını sıkmadan önce başrolümüze diyor ki zannettiğin gibi biri değilim. Eve dönmeyi başarabilirsin. Dön ve düzelt orayı diyor. Ve kendisine bir defter veriyor. Daha doğrusu başrolümüz cesedi-, cesedinden alıyor o defteri ama öl-, öl-, bakıyor ki defter boş. Sonrasında ateşe yansıttığında defterde isimler olduğunu görüyor. Ve şehre döndüğünde o defterdeki herkesin biraz suçlu olduğunu fark ettikten sonra, daha doğrusu anladıktan sonra hepsini bir bir kendi yayıyla ve okuyla indirmeye başlıyor. Kendi başlığıyla beraber. Zaten dizinin Arrow ismi de buradan geliyor. Şimdi size tek tek yan karakterlerden, daha doğrusu başrolümüze yardımcı olan karakterlerden bahsetmiş olayım. İlk olarak John Diggle. Eski bir asker ve başrolümüzün korumalığını yapan John Diggle dizinin yedi sezonu boyunca başrolümüzün yanında duruyor. Hatta sekizinci sezonda var mıydı tam hatırlamıyorum ama şöyle diyeyim. Yani en önemli karakterlerden, benim için en değer verdiğim karakterlerden biriydi. De John Diggle'la beraber yedi sezon güzel geçti. Bir diğer karakterimiz Felicity Smoak.
Bilişimci olan bu ablamız aslında başrolümüzün babasının şirketinde de çalışan ve başrolümüz vurulmuşken de yardıma muhtaç durumdayken bu bu kadına gidip yardım istiyor ve kendi kendi sırlarını, o başlığın altındaki ismin kendisi olduğunu kendisine itiraf ediyor. Ve bu noktadan sonra Felicity de alt yedi sezon boyunca, hatta sekizinci sezonda, sekizinci sezonu tam hatırlamıyorum ama galiba sekizinci sezonda da çok kısa bir kısımda vardı. sekiz sezon boyunca da başrolümüzün yanında duruyor. Ve bu İlk iki video olarak bayağı bir kısa videolar çektim. Farkındayım ama kanal büyüdükçe daha fazla, daha uzun videolar gelmeye başlayacak. Bunun da haberini vermiş olayım. İlk videoluk bu kadardı. Umarım bir şeyler anlatabilmişimdir. Hoşunuza gitmiştir. Ve aşağıdan beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz.